Şimdi en son çektiğim düğünle Allah seni inandırsın Mithat abiciğim. En iyi kurgu dalında altın menteşe ödülü aldım.
Hadi ya, o işin ödülleri de mi var?
Olmama abicim, işin içinde kamera olunca otomatikman bu işin sanatsal yönü de oluyor.
Tamam o zaman salondaki düğün işlerinin hepsini size veriyorum.
Allah razı olsun.
Zaten yakında bir nişan töreni var. Eski bir tanıdığım. Tanırsınız belki, Koyu Bilal. Hani babasının beyaz eşya dükkanı var ya.
Sanırım da Koyu Bilal kiminle nişanlanıyormuş?
Bilmem, isim vermediler.
Abi bu <laughs> Bilal'in eski kırığı vardı ya, Sevim. Ha işte ona geri dönmüştür. Geçen konuşuyorlarmış.
Doğru diyorsun ya la. Bir an Şukufe zannettim. Kusura bakma abicim, ben de sinire kestim bir an.
Sevmez misiniz Bilal'i?
Koyu Bilal'i mi? <laughs> Olur mu canım? Beyazlar içinde telli duvaklı görmeyi çok isterim Koyu Bilal'i.
Nasıl yani?
<laughs> Ya abicim kusura bakma, bizim aramızda şakadır bu da. Neyse, anlaştık o zaman Mithat Bey.
Anlaştık. Arayın parayı, sonra konuşuruz.
Çıstak düğün salonu buyur. Yaz, numara doğru mu lan bir ara bakalım.
Kızım neredesin sen saatlerdir? Ne bu elindeki?
Hamur. Hani şu bizim aşağıda ev yemekleri satan dükkan var ya. Oraya mantı yapacağım.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ay anne evde boş boş oturuyorum. Fena mı işte, para kazanacağım.
Kızım sen beni kandırdığını mı zannediyorsun ha? Ben Cevahir'i doğurdum kızım. Bana baksana sen. Bunu yiyecek göz var mı bende?
Ay anne para kazanmak suç mu?
Kızım anneye yalan söylemek suç. Bana bak, Mürsel zarar ettiriyor yine dükkanı değil mi? Ha? Sen de ona yardım etmek için mantı dolduracaksın.
Tamam anne, ben Mürsel'e yardım ediyorum. Ha yazın ha güzün derken biz evlenemeyeceğiz bu çocukla.
Kızım, baban Mürsel'e yardım etmek için mantı doldurduğunu anlamaz mı?
Nereden anlayacak anne?
Cevahir'in babası.
Ay yeter. Anne yani iyi ki bir abimi ortaya getirdiniz ha. Bütün uyanıklığınızın sebebi oldu.
Anlar kızım, Kuddusi anlar.
Ya anlar değil mi babam? Ya anne ben ne yapacağım öf ya.
Tamam, tamam. Mantı işini ben aldım, sen de bana yardım ediyorsun.
Ah canım annem. Çok sağ ol.
Tamam, cıvıma hemen, cıvıma. Kız, demek ki sen Mürsel'in yanında gittin dükkana.
Hı. Geçiyordum uğradım.
Ha, öyle geçerken geçerken tezgahın öteki tarafına geçip fındıklar kırarsın. Ben de seni gebertirim. Etlerini çintik çintik yolar, mantı içi yaparım ha.
Ay anne senle normal bir şey konuşulmuyor ha. Vallahi billahi ya.
Cevo çaktırma az ileride Sevim var ha.
Ay salak. Dürbün mü lan o? Gerizekalı.
Ne haber kız domuşuk Sevim?
Ay senden ne haber düzenbaz Cevahir?
Ben düzenbazlığı bıraktım. Artık düzen adam oldum.
Ha ha.
Hayırlı olsun kız. Gene bulmuşsunuz birbirinizi Bilal ile. Şşt! İki psikopat bir olup sur dibinde at kesersiniz artık.
Ne Bilal'i be? O domuz yüzünden darptan 2 ay yattım. Sabıka sahibi oldum.
Oha! Darp mı ettin Bilal'i?
O Şukufe karısı yüzünden terk etti ya beni. Yolluk halısıyla dövdüm iblisi.
Ne yani kız, siz şimdi Bilal'le nişan hazırlıkları yapmıyor musunuz?
Biriyle nişanlanacak olsam o hazırlık kısmını geçerim. Gördüm orayı, bu bir. İkincisi de o Bilal deyyusunun benim karşıma çıkacak yüzü yok. Kaç kere bana dönmeye çabaladı da kendi kendime polise ihbar ettim. Gebertmeyeyim o deyyusu diye.
Oğlum Ulvi neler dönüyor lan burada? Yoksa Bilal Şukufe'yi kandırdı da evleniyorlar mı oğlum?
Ya Cevo ben de seni duydum işte. Ya boş ver gel biz düğünümüzü çekelim ya. Hadi işimize bakalım.
Oh, bak beni delirtme lan Midilli, ne düğününü çekiyorsun? Millet arkamızdan düğünün kralını çeviriyor. Şukufe elden gidiyor. Kaçıyorum ben, gel benimle çabuk.
Bak sen he de hemen seni gelip bugün isteteyim Şüküfen. Ha? Ya bak yemin ediyorum sana her türlü hazırlığı yaptım. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Babamı da ikna ettim. Bizim o beyaz eşya dükkanı var ya, onun yarısını bana verecek.
Of! Yeter artık Bilal, sıtkım sıyrıldı vallahi senden. İlişkimize ara vereceğiz dedim. Niye anlamıyorsun sen? Lütfen.
Ya tamam işte ben de o arayı iyi değerlendirdim. Bütün hazırlıkları yaptım diyorum sana. Şüküfe! Müfit'in yanında yalvarttırıyorsun beni, olmuyor ama ha. Bari seni istemeye geleyim, orada yalvarayım da yalvarışlarım bir işe yarasın. Dinle beni. Bundan sonra dikişmiş, nakışmış, overlokmuş, solitüymüş, remayözmüş, kumaşmış. Bunların hiçbiriyle işin olmayacak bir tanem. Çok güzel bir hayat bekliyor seni ya.
İstemiyorum diyorum Bilal. Niye anlamak istemiyorsun sen? Ha? Daha ne kadar olumsuz konuşacağım sana?
Olumsuz konuşma, olumsuz konuşma. Önce bir isteyelim seni.
Kapa çeneni Bilal.
Koyu Bilal. Kız istemiyorum diyor. Duymuyor musun? Locaya alayım seni. Pisliğiyle mi kaşarlandı lan yüzün? Yüzsüz.
Sana mı soracağız lan zibidi?
Serseri, önce sen bir kendini tartsana. Sana kim kız verir lan? Halbuki ben çok değiştim. Herkes gördü. Şahitlerim var.
Şüküfe, bu Cevahir var ya, geçen gün dükkanını soyduğum iftirasıyla arkamdan yaklaşıp beni darp etti.
Vallahi bu Koyu Bilal'in önü arkasına çok benziyor. <laughs> Bilemedim.
Bir de hiçbir şey olmamış gibi gevrek gevrek gülüyorsun. Bravo Cevahir. Sen hiç değişmeyeceksin değil mi?
Ya ben sürekli değişiyorum mihenk taşım. Hatta bak bu sefer de kamerayla düğün çekeceğim. Allah seni inandırsın. Sürekli iş yapmak için fikir üretiyorum.
Almanya'daki düğününü de mi sen çektin lan? <laughs>
Sırf bu koyu Bilal gibi ne ödüğü belirsiz karanlık kimseler gibi olmayayım diye Şukufem.
Akşam gel beni iste. Bilal.
<laughs> Alo. Ne oldun Cevahir? Kartpostal oldun. <laughs> İstersen gel bizim düğünü de çek. <laughs>
Koyu Bilal, bas git lan. Arkanı önüne çevireceğim şimdi senin.
Bu son yaptığın hareket var ya, bunu başka bir zaman yapmış olsaydın sana son müdahaleni yapardım ama Allah'ına şükret. Şükufem evlenme teklifimi kabul etti. Bibip.
Cevo.
Sus lan!